Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün burada benim seçim bölgem olan Kocaeli'nin sorunlarını ve Kocaeli'de yaşayan vatandaşların sıkıntılarını paylaşmak üzere söz aldım. Türkiye'nin sanayisinin itici gücü Kocaeli maalesef ödediği verginin hakkını alamıyor. Kocaeli bir il değil de bir ülke olarak düşünürseniz OECD ülkelerin arasında dış ticarette 39. sırada yer alır eğer ülke olsa. En büyük 500 sanayi şirketinin 80'i Kocaeli'nde. Türkiye'de kişi başına ödenen vergi 85 bin lirayken Kocaeli'nde bu rakam 360 bin lira. 4 misli daha fazla. Ama sıra hizmet almaya gelince birçok Anadolu kentinden bile çok daha aşağıda, geride hizmet alıyor. Kocaeli sanayi kenti ama sanayi için en önemli mesele enerjidir. Enerjide Hindistan'ın taşrasında bile geride kalan bir altyapı hizmeti var Kocaeli'de. İzmit Akmeşe diye bir köyümüz var. Benim hemşehrilerimin köyü. Çoğu muhacirdir. Oradan her gün vatandaşlar oluyor. Vekilim ya yine elektriklerimiz kesik. Yalnız Akmeşe'de olsa iyi. Kartepe'de öyle. İzmit'te öyle, Kandıra'da öyle, Körfez'de öyle, Çayırova'da öyle, Dilovası'nda öyle. Bir SEDAŞ diye bir bela açtınız Kocaeli'nin başına. Karanlıkta yaşıyor insanlar. 70 sene evvelin Türkiye'si gibi karanlıkta yaşıyor. Yalnız SEDAŞ mı? Bir de Palgaz var. O Palgaz'ın altyapı yatırımlarının yanlışlığı ve eksikliği nedeniyle Kocaeli'nde Afrika ülkeleri gibi doğalgaz patlamasından devamlı insanlar hayatlarını kaybediyor. Sadece bunlar mı var sıkıntı olarak? Hayır. Bir de belediyelerdeki rant sıkıntısı bize göre. Sizler nasıl görürsünüz bilmiyorum. 2020 yılında Körfez Belediyesi'nde bir mesele çıktı. Sahte iş belgeleriyle, iş bitirme belgeleriyle müteahhitlere milyonlarca, 10 milyonlarca lira paralar akıtıldı. Hani bir yetim hakkı diyordunuz ya sözde kalan, o yetim hakkı o sizin seçtiğiniz, belki de işbirliği yaptığınız müteahhitlere aktarıldı. Kocaeli basını da ben de merak ediyorum. Hiçbir ses var mı? Hiçbir şey yok. Konuyla alakalı soru önergesi verdim. Bakan Bey, değişen bakan, daha önceki bakan hiçbirisi daha henüz cevap bile vermedi. 7 kişiye soruşturma açıldı. Bu soruşturma açılanların arasında bir tane belediyenin kamu çalışanı yok.
Sağdan soldan çarcıya, çorbacıya soruşturma açtılar, o kadar. Başka da hiçbir şey yok. O geçmişin hesabı sorulmadığı için Körfez Belediyesi'ndeki bu haksız kazanç sağlayan uygulamalar, ihale yolsuzlukları devam ediyor. Buradan soru önergesi sordum, cevap gelmedi. Buradan meclise huzurlarınızda sesleniyorum. Körfez Belediyesi'ndeki bu yolsuzluklara mutlaka parmak basın. Yarın öbür gün sizlere de bulaşır. 2024 yılı denetim raporları var. Orada diyor ki özellikle 31 Mart seçimleri öncesi yapılan doğrudan teminlerde usulsüzlükler ve belli firmalara ayrıcalıklar sağlanmış. Böyle bulgular sağlanmış. Devamlı 3 firmadan, 3 aynı firmadan teklifler almış. Sadece kağıt üstünde ama bir firmayı buluyorlar. Sen iki firma daha getir, onlardan da teklif al, al bu iş senin. Fiyat uygunluğu falan yok, sadece siyasi yakınlık. Bu bizim adam mı, bu bizim kayınbirader mi, bu bizim dayımızın oğlu, bu bizim emmimizin oğlu, bu bizim bibimizin oğlu diyerek Körfez Belediyesi'nin paralarını iç ediyorlar. Söz konusu Körfez Belediyesi ise hepiniz susuyorsunuz. Ama bu bir muhalif belediye olsa kayyum atamak dahil, avukatını, bakın belediye başkanını gözaltına alıyorsunuz. Tutukluyorsunuz, avukatını gözaltına alıyorsunuz. O da yetmiyor, avukatının da avukatını gözaltına alıyorsunuz. Ya Cibuti mi burası be? Bu kadar demokrasiye ihanet edilir mi? <coughs> Size geleyim Gölcük'e. <clears throat> Başkan bir 10 dakika daha rica edebilir miyim? Gölcük'te kamuoyunun vicdanını derinden yaralayan bir çevre meselesi var. 2005 yılında bir işletme vardı. Heyelan nedeniyle ve çevreye verdiği zarar nedeniyle 2005 yılında büyük bir protestolar neticesi kapandı bu. Şimdi 2018 yılında kapatılan 2018 yılında kapatılan bu ocak Danıştay tarafından tebligat usulüne uygun yapılmadığı diye tekrar açılmış. Niye? Bir rant kapısı var orada. Bu rant kapısının kimlerle nasıl paylaşıldığını merak ediyorsunuz değil mi? Hiç merak etmeyin. Danıştay'dan bu kararı geri çevirten kimse bu rant kapısının paylaşımcıları da onlardır. <clears throat> Kimlerin devreye soktuklarını bilmiyoruz ama yıllarca süregelen o çevre katliamına karşı bütün tepkilerin hepsinin üstü yok sayıldı. Buradan soruyorum şimdi, bu doğanın, vatandaşın hakkını kim koruyacak? Mahkemeler şekil olarak değil, adaletli olarak karar verirler. Şeklen karar verirlerse bu adaletsizlikler devam eder. Bir an önce Gölcük'e verilen bu karardan da dönülmesini, taş ocağı, oradaki o taş ocağının bir an önce kapatılmasını bekliyoruz. Yüce Parlamentoyu saygıyla selamlıyorum.